Evet. Bugün on sekiz Haziran Çarşamba, yıllardan iki bin on dört olarak kayda alalım. İşte köyümüz, kardeşimiz Hacı Salih Yankı'nın düğününün bugün son günü. İşte milleti görüyorsunuz. Şu an toplanıyorlar yavaş yavaş, işte düğürçü dediğimiz. Düğürçüler şu an toplanıyorlar. İşte nasip olursa kısa bir süresinde Başçımağıl'a doğru gelin almak için gidecekler. Saat dokuz sularında çekimi gerçekleştiriyoruz şu anda.
Ederim Ali'cinin arabası, Ali'cinin arabası şey İdris, İdris.
Ne diyorsun ama oğlum çekil sen.
Selamun aleyküm. Cümleten hayırlı sabahlar.
Selam, hayırlı sabahlar yer.
Hayırlı sabahlar.
Hah.
Ömer dayı.
Hayırlı sabahlar oğlum.
Böyle bugünün sabahını da kayıt altına alak ha. Şöyle. Bunlar da D S I'den gelen işte işte bu derenin temizliğini yapan ekipler.
Bunlar evliya darıcı.
Bunlar evliya da evliya da.
Arıcı.
Sabit sabit.
Yani şu anda bir taraftan da inşai faaliyetler devam ediyor tabii köyde. Bütün hızıyla. Evet. Sizleri izlemeye, bizler de çekime devam edelim. Bu da Hacı dedem.
Anlatacağım. Dur.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Sağ olasın. Allah razı olsun. Hadi nasılsın?